Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Ben Ecesu. Beni belki diğer videolardan tanıyanınız vardır. Ama tanımayanınız varsa da yine de adımı söylemek istedim. Öncelikle kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Çünkü biraz kanalımı büyütmeye çalışıyorum. Genellikle vlog videoları çekiyorum. Belki beğendiğiniz içerikler üretiyorumdur. İsterseniz bir bakın. Şimdi bu videoda Temu alışverişimden bahsedeceğim biraz. Temu bir yabancı alışveriş sitesi açıkçası. Şöyle, bu aralar çok popüler oldu ve çok popüler olmasıyla birlikte de birçok içerik gördük hakkında. Ben de biraz bahsetmek istiyorum çünkü kendim de alışveriş yaptım bu siteden. Evet, şimdi birazcık isterseniz merak edilenlerden bahsedelim. Ürünler Çin'den geliyor diye biliyorum ben. Yani bazıları Amerika kaynaklı olduğunu söylüyor ama ben Çin diye araştırdım. O yüzden birazcık aldığıma pişman oldum aslında etik nedenlerden dolayı. Ama herhalde bir daha alışveriş yapmam. Yine de çok merak edildiği için birazcık alışverişimden bahsetmek istedim size. Biraz merak edilenlerden konuşalım. Ne kadar sürede geldiğinden bahsedeyim. Yaklaşık benim alışverişim 19-20 günde geldi. İstanbul'da daha hızlı geldiğini duydum. Ben şu anda alışverişimi Eskişehir'e söylediğim için. 6 Temmuz'un gecesi alışveriş yapmışım ve 25 Temmuz'da elime ulaştı. Hepsi Jet tarafından gönderildi bana kargo. Gümrük çok akla takılan bir konu. Gümrükte benim yaklaşık bir hafta kadar kaldı. Yani 15-23 Temmuz arası gümrükte gösteriyordu alışverişimi. Zaten gümrüğe girdiği andan itibaren size sayfasında güncelleme olarak gösteriyorlar. Gümrük, şimdi Türkiye'nin gümrük kurallarına baktığımız zaman gümrüğe takılabilecek ürünler aslında Temu'da satılıyor ama bu söylenmiyor. Şöyle, gümrüğe takılabilecek ürünler neler? Genelde kozmetik ürünleri almamanız gerekiyor. Çünkü bunlar gümrüğe takılıyor. Ve de elektrikli eşyalar. Aslında çok mantıklı. Dyson muadili vesaire şey gördüm. Ama elektrikli eşyaların takıldığını bildiğim için çok riske girmek istemedim. Çünkü gümrüğe takılırsa gidip alma durumunuz oluyor mu onu hiç bilmiyorum. Ama yine de bence riske atmayın derim ben. Diğer merak edilen bir konu indirim kodları. Açıkçası indirim kodu olmasaydı ben uygulamadan alışveriş yapmazdım büyük ihtimalle. Ben yaklaşık 3000 küsürlük bir alışveriş yaptım.
Ama indirim koduyla beraber 2,5-2'ye denk geldi alışverişim diye hatırlıyorum. Çok emin değilim şu anda. İndirim kodları şu şekilde. Uygulamayı indirdiğiniz 24 saat içerisinde alışveriş yapmanız gerekiyor. İndirim kodlarından yararlanabilmek için. Bunu bilmeyen biri için çok sıkıntılı olabilir. Çünkü uygulamanın daha önce telefonunuza ya da tabletinize inmemiş olması gerekiyor. Ya da yeni bir e-mail ile hesap oluşturmuş olmanız gerekiyor. Bu yüzden ilk 24 saat içerisinde alışveriş yapmanız biraz önemli. Bence önce internet sitesinden biraz bakın. Sonrasında almak istediklerinizi kararlaştırıp ondan sonra uygulamayı indirirsiniz. Böylelikle çok büyük bir indirim sahibi de oluyorsunuz. Bir başka konudan bahsedeceğim. Kapıda ödeme olmuyor. Yani şöyle, banka kartının güvenliğinden korkuyorsanız açıkçası ben de korkuyorum. Çünkü bu tarz sitelerde ne kadar da güzel olsa da çok güven olmayabiliyor. O yüzden ben sanal kart oluşturdum. Çok kolay, zaten her bankada yapabiliyorsunuz artık bunu. Sanal kart oluşturdum ve sanal kartıma para aktararak böylece hani para çekilmesi durumunu falan da önledim. Zaten kapıda kargo ücreti vesaire ödemiyorsunuz ve vergi ücreti de sepette hesaplanıyor. Bu da bence çok iyi bir şey. Çünkü sanırım Shein'den kargo aldığınızda kapıda belirli bir gümrük ücretini ödüyorsunuz diye biliyorum. Bir noktaya daha değineceğim. Sanırım bir alt limit kısıtlaması gelmiş. Alt limit sanırım 2000 küsür olmuş ve bayağı hani herkes bundan şikayet ediyordu. Ben aldığımda öyle değildi. Ben aldıktan sonra gelmiş bu alt limit. Öyle sizi bu konuda da biraz bilgilendirmek istedim. Şimdi isterseniz aldıklarıma bakalım. Fotoğraflarını da koyacağım zaten. Ne aldım, ne geldi, nasıl kalitesi, fiyatlarını da yazacağım. O zaman hadi videoya geçelim. Öncelikle ben çok fazla giyim şeyine girmedim. Sadece birkaç parça giyim eşyası aldım. Çünkü çoğu kumaş polyesterdi ve polyester benim çok tercih ettiğim bir kumaş değil. O yüzden çok fazla giyim ürünü göremeyeceksiniz ama şu anda Pinterest'te çok fazla meşhur olan şeyleri <laughs> almaya çalıştım diyebiliriz. Öncelikle o zaman açmaya başlayalım. Önce bir tablet kılıfı aldım. Şu tarafa fotoğrafını koyacağım. Bu tablet kılıfı, evet artık biliyorum çok sıkıldık kurdele görmekten ama çok hoşuma gitti. Çünkü şöyle şu şekilde tabletime de takıp göstereceğim şimdi bunu. Bu kadar kaliteli beklemiyordum. Yani açıkçası beni çok şaşırttı. Şöyle arkasının aynalı olması beni aşırı cezbetti. Çünkü yani derste ben lip gloss tazeliyorum ya da kendime bakıyorum ya da saç baş düzeltiyorum. O yüzden çok önemli bir kriterdi. Bu Şu şekilde tabletimi takıp göstereceğim hemen. Tabletimi taktığımda böyle gözüküyor. Burası ön tarafı, burası da arka tarafı, aynalı olan kısmı. Açtığımda da bu şekilde gözüküyor. Burada <laughs> ekranımı görebiliyorsunuz. Beni çok mutlu eden bir şeyden bahsedeceğim size. Kalem koyma tutacağı yerinin olması ve piyasaya göre çok ucuzdu. O yüzden bir sonrakine geçelim bence. Bir sonraki çıkan şöyle üçlü, Pinterest'te bu aralar çok meşhur olan ve bazı butiklerin çok fahiş fiyatlara sattığı bu, ne diyeyim, çantalar diyeyim. Şimdi bu 3 boy ve ben buna bayıldım. Bunun mavisi de vardı. <laughs> Mavisi de vardı ama ben pembeciyim. O yüzden pembe almak istedim. Bu daha çok böyle oda içi kullanabileceğiniz bir şey. İçleri ya da valiz içi kullanılabilir. Şu orta boyu makyaj çantası yapılabilir ya da böyle, keşke tabletim sığsaydı diyorum şu an buna ama sığmıyor. Ne olarak kullanılabilir orası size kalmış. Ama küçük boyu kesinlikle yanınıza makyaj çantası olarak almak için çok uygun ve çok estetik değil mi? Şuna bakar mısınız? Yani kalitesi, fiyatı bence harika. Tavsiye ediyorum bunu da. Sonrasında Türkiye'de çok pahalıya satılan bir şeyden geliyor bize. Takı kutusu arkadaşlar. Seyahat takı kutusu. Yani Türkiye'de fiyatları neden bu kadar pahalı bilmiyorum ama ucuz bulunca almak istedim. Çünkü yurda giderken çok lazım olabilecek bir şey. Keşke biraz daha büyüğünü alsaydım da dedim. Ama kolye asma yerlerinin olması, yüzükleri ayrı koyabilmeniz beni çok cezbetti. Şöyle diyeyim, bunlar Eskişehir'deki milyoncularda bile 400 küsür. O yüzden bunu sanırım 100 küsür civarına aldım ve kesinlikle fiyat performans, bu tarz bir şeye ihtiyacım vardı. Sizin de ihtiyacınız varsa koşun alın derim. Sonra ne çıkıyor? Sonra telefon kılıfı çıkıyor. Şu şekilde. Böyle üstü epoksili gibi. Evet, ben burada bir hata yaptım. Şu şekilde benim telefonum siyah olmasına rağmen beyaz bir kılıf aldım. Çok kötü duruyor mu? Durmuyor ama keşke hani kendi renginde alsaymışım, unuttum tamamen. Sadece tahmin ettiğim gibi olmadı ama yine de idare eder. Bunun da telefonda duruşunu göstereyim birazdan ya da gösteremem çünkü telefondan çekiyorum. Fotoğrafını koyarım. Öyle daha mantıklı.
Çok hayat kurtarıcı bir ürün. Bu pudra puffları. Bunlar yurt dışı YouTuber'larını ya da vloggerlarını ya da TikToker'larını izliyorsanız mutlaka gördüğünüz. Burada olmaması beni çok rahatsız <laughs> ediyordu bunun. Sanırım Sephora'da var bu ama çok pahalı. O yüzden ne gerek var dedim. Görünce hemen aldım. Ben çok fazla pudra puff'ına ihtiyaç duyan bir insanım ve makyajda çok kullanıyorum. Bunlar 1, 2, 3, 4, 5'li pakette geldi. Hatta kullanmaya bile başladım. Bunun güzel yanı şu, pudrayı şöyle göz içinize kadar sokabiliyorsunuz. O çok hoş. O yüzden bunu da almak isterseniz çok öneriyorum. Bunun siyahı da vardı ayrıca. Yani renk seçenekleri oluyor. Sonrasında tamamen tamamen estetik ve fotoğraf amaçlı bir şey çıkacak. Yani evet, UV koruması vesaire olmadığını biliyorum tabii ki. Ama çok estetik, tam bir Kendall Jenner vibe'ı veren bir gözlük. O yüzden şöyle bir gözlük aldım ve 50 liraya, yani fotoğraf çekilebileceğiniz bir gözlük satan bir yer bile kalmadığı için artık bence fiyat performans. Fotoğrafınızı çekiliyorsunuz. Sonra tabii ki bunu güneşte takmanızı önermiyorum size. Gözlerinize zarar verebilir büyük ihtimalle. Sonra devam ettiğimizde bir sonraki çıkan şeyimiz, evet. Aslında bu Coach markasının bir tasarımı. Yurt dışında çok popüler oldu. Hatta Coach'un çantalarının yanında alıyorlar genelde bunu. Ama ben bunu görünce dayanamadım. Çünkü ben çanta kişileştirmeyi çok seven bir insanım ve yeni üniversite çantası aldım kendime yurt dışından. Böyle bir Longchamp aldım ve böyle düz çanta herkes kullanabilir ama ben çantama bir şeyler takmayı çok seviyorum. Bunu ayrıca anahtarlık olarak da çok rahat kullanırsınız. Ama ben bunu çantama takmayı düşündüm. Tabii ki şimdi şu anda <laughs> takamıyoruz ama çünkü bunu benim açıp elimle buradan geçirmem lazım. Sadece böyle bir hayali versiyonunu göstermeye çalışacağım size. Taktığımı düşünürsek takamadık ama olsun. Güzel durur gibi, yani bunu kapattığımızda bu şekilde hani buradan sallanması vesaire çok hoş olabilir. Sonra ne çıkıyor? <laughs> Sonra iki tane takma tırnak çıkıyor. Takma tırnak ben aslında evet şu an benim protezlerim var ama yaptırmaya vakit olmadığında vesaire bunlar çok iyi. Bunları yapıştırabilirsiniz diye biliyorum ben. Ama bir tanesi şu şekilde. Böyle kalp desenleri var. Diğeri de şöyle bu ara çok meşhur olan. İçinden bu arada törpü de çıkıyor ve yapıştırmanız için gerekli olan böyle bant tarzı şeyler de var. Yani direkt press on olarak kullanabiliyorsunuz. Bu da bu şekilde kurdeleli ve böyle.
Kurdele ve kiraz temasına uygun olsun diye uzun zamandır bir ayna arıyordum açıkçası. Ve yani milyoncuda bulabileceğim bir şey, evet biliyorum ama görünce, denk gelince almak istedim. Şöyle çok tatlı bir ayna aldım. Yine kapitalizmin kölesi olarak ama bu sefer akıllı bir tercih yaparak şey diyormuşum, Stanley aldım. Hayır, bu Stanley değil arkadaşlar. Bu Stanley muadili ve orada görünce açıkçası bir denemek istedim. Ben zaten Stanley almak istiyordum ama o kadar para vermek istemiyordum. Çünkü benim normal termosum zaten Stanley. Ve bu sadece soğuk içecek termosu olduğu için çok kullanabileceğim bir şey de olduğunu düşünmüyorum. Ve boyutuna <laughs> hayran kaldım. Çünkü bu kadar büyük geleceğini düşünmüyordum. Ya birazcık sadece şu sıkıntısı var. Pipeti yamulmuş ama kendiniz bunu çok rahatlıkla böyle pipet alıp takabilirsiniz. Yorumlarını okudum. Rengine bayıldım. Yani bence Stanley'e çok güzel muadil olabilecek bir ürün. Ben kendim denemedim ama çoğu kişi yorumlarda akıtmadığını söylemiş ve bu paslanmaz çelikten, yani bildiğiniz termos. O yüzden bilmiyorum, bence gayet kullanışlı olabilir. Sadece birazcık çantaya sığması sıkıntı. Ama özellikle yurt için sürekli su doldurmak vesaire zorladığı için çok gayet mantıklı bir seçim oldu. Ve çok estetik duruyor bence. O yüzden çok mutluyum. Evet, şimdi bir sonrakine geçelim. Bir de göstermek istediğim bir şey daha var. Şimdi <laughs> dünyanın en gereksiz alışverişini ben yaptığım için bunun pipeti için bir kurdeleli <laughs> tıkaç aldım arkadaşlar. Evet, çok dünyanın en gerekli şeyiymiş gibi. Ama böyle durduğunda hem dökülmesin, değil mi? Hem de böyle devrilirse falan akıtmasın ya da çantamı akıtmasın falan diye bu şekil bir şey yapmak istedim. Yargılamıyoruz beni. Sonra bunu da aslında yani burada da satılan bir şey ama görünce ve uygun fiyatlı olduğunu görünce almak istedim. Bu da Longchamp için ya da herhangi bir çanta için, çanta içi organizer'ı. Keçe kumaş. Güzel gayet. Çantanın içine deneyip de zaten onu da çekerim videosunu şimdi. Şu şekilde şöyle içini göstereyim. Burada büyük bir gözü var. Sonra burada iki küçük göze ayrılıyor. Buraya içecek koyabilirsiniz. Bir tane fermuarlı gözü var burada. Ve iki tane de burada gözü var. Dedim ki Bag Organizer'ın small, medium, large boyu var. Kendi çantanıza göre. Yani illa Longchamp olması gerekmiyor. Herhangi bir çantaya göre de uygun boyutu bulup alıp kullanabilirsiniz diye düşünüyorum.
Sonra çıkan şey aslında gereksiz gibi görünebilir ama çok gerekli bir şey bu. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? SD kart okuyucu. Şöyle ki benim bir dijital kameram var ve oradan fotoğrafları çekiyorum sürekli arkadaşlarımın ve bir kavga <laughs> hali oluyor. Çünkü benim aktarmak için bir bilgisayarım yok. O yüzden bunu almam çok hayat kurtarıcı bir şey oldu. Direkt SD kartı buraya takıp sonrasında bunu da C-Type bir yere takıp onlara fotoğraflarını atabileceğim ve sonunda linç yemekten kurtulacağım. O yüzden çok mutluyum şu anda. Şimdi çok büyük hayallerle aldığım ama birazcık beni hayal kırıklığına uğratan bir şey göstereceğim size. Böyle bir AirPods kılıfı. Yani ben bunu çanta kenarına asabilmek için almıştım ama tahmin ettiğim kadar sıkı değil ve sanki düşebilir gibi. Ama yine de kimsede olmayan bir AirPods kılıfı ve o yüzden benim çok ilgimi çekti. Çok da hoşuma gitti açıkçası. Şöyle üzerinde Dump Him <laughs> yazıyor. Ve böyle çiçekler var. İşlemeli kenarlarında da gene çiçekli ve böyle sarkan bir şey var. İçine hemen ve direkt buradan şarj edebiliyorsunuz. Şu şekilde. Aslında tatlı evet ama biraz daha kaliteli bir şey bekliyordum sanırım. Ben bir tık hayal kırıklığına uğradım ama güzel duruyor gayet. Kullanışlı da. Beğendim. Sadece şöyle şu şekilde göstereyim. Bu açılırken böyle biraz size sıkıntı yaratabilir. Ona dikkat ederek alın bence. Ve son olarak hiç kıyafet göstermedim burada ama kıyafet de aldım tabii ki. Kıyafet dediğim şöyle, ben bu aralar sporda giyecek bir şey bulmakta çok zorlanıyorum ve uzun zamandır yurt dışından Lululemon'ın teknik ceketleri var ya, onlardan istiyordum burada ve şöyle onun kumaşı da polyester. Oysho muadilini yaptı. Oysho'nun kumaşı da polyester ve 2000 civarında. Normalde çok polyester tercih etmesem de pamuklu bir kumaş bulamayacağımı kabullendim. Ve burada fiyatları bu kadar ucuzken dedim ki o da polyester, bu da polyester. Senin istediğin gibi bir şey en azından. O yüzden alabilirsin. 3 tane öyle bir teknik ceket aldım. Birincisi çok tatlı bir matcha yeşili renginde. Matcha severliğimiz burada da belli oldu. Şöyle bunları şimdi giyip göstereceğim. Böyle. Yani polyester olmasına rağmen es geçemeyeceğim çok kaliteli bir kumaşı var. Ve üstümde gerçekten çok güzel durdu. Ben bunu ayrıca sporda da bir kere giydim ve terletmedi. Yani ben böyle hani gerçekten çok terletip çok ter kokutacağını düşünüyordum. Biliyorsunuz polyester öyle yapıyor. Ama öyle olmadı. Tabii ki gittim uzun kollu siyahını da aldım bunun. Bu şekilde.
Bunları ben bir sanırım beden kılavuzu var. Ona göre aldım. Ona bakarak aldım. Siz de ona göre alabilirsiniz. Bunu da farklı bir satıcıdan aldım. Bir tane de dedim almışken kısa kollusu da olsun. Neden olmasın? Bir de böyle kısa kollusunu aldım yazın giyebilmek için. Evet, yazın biraz bu pişirir ama güzel duruyor. Fotoğraflarda güzel duruyor. Ve hafif serin olduğunda böyle üstünüze bunu hırka olarak da alabilirsiniz diye düşünüyorum. Öyle. Şimdi size bu üstlerde en sevdiğim detaydan bahsedeceğim. Şu el geçirme detayını ölüyorum. Bu yeşil rengi daha önce hiç böyle bir renk giymedim. Ama bu tarz şeylerde hep siyah giydiğim için biraz farklılık olsun istedim. Bence çok güzel durdu bu arada. Tam bir böyle Pilates Princess, It Girl <laughs> oldum. Uzun kollusu da bu şekilde. Bir de siyahını giyeyim. Evet, siyah da böyle oldu. Bence Oysho'dakinin kalitesiyle gayet aynı. Ve çok ince Range Rover Pilates Mom gibi bir fiziğe sahip olmanızı sağlıyor. Bence çok güzel oldu. Bayıldım. Evet, alışverişimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok memnun kaldım ve annem de çok memnun kaldı. Çok şaşırtıcı bir şekilde. Yani Çin malı olduğu için biraz daha böyle kalitesiz çıkmasını bekliyordum. Ama aldığım her şeyden şu ana kadar çok memnun kaldım. Eğer sorularınız olursa aşağıya yazabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz de kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.